yedi yirmi dört Gündem Seçim Özel Programı'ndan herkese merhabalar. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Adayı Mehmet Özdağ'la beraberiz bugün. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle güncel bir konuyla başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir mitinginde dini bayrağı ezanı olmayan teröristler Bay Kemal'i destekliyor şeklinde söylemlerde bulundu. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Öncelikli olarak şunu, şunu söyleyeyim. Ee, yani Sayın Cumhurbaşkanımıza tabii ki saygısızlık yapmayız, yapamayız, yapmayız. Ama kendisini sorumlu davranmaya davet edebilirim. Yani bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir yurttaşı olarak, bir vatandaşı olarak. Çünkü e, çok tehlikeli söylemlerde bulunuyor kendisi. Bunu sadece geçen gün değil, her fırsatta söylüyor.
Evet.
Bunun sebebi şu, artık e, A K P'li seçmende heyecan uyandıracak hiçbir söylemi yok. Hiçbir şey kalmamış artık. Yani ekonomiye ilişkin, bu ülkenin geleceğine ilişkin, insanlara umut vermeye ilişkin, insanların huzur ve mutluluğuna ilişkin hiç ama hiçbir söylemi yok. Bunu görüyoruz. O nedenle e, Genel Başkanımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanımız şimdiden söyleyebilirim. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bildiğiniz üzere her mitinginde, her söyleminde mutlaka e, Millet İttifakı'nın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki e, kırmızı çizgisini söylüyor. Birincisi bayrağımız, ikincisi de vatanımızın birliği, bütünlüğü. Dolayısıyla Millet İttifakı unsurları içerisinde, yani Millet İttifakı kimlerden oluşuyor? Bir kere daha saymakta fayda var. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Demokrat Parti, e, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi. Bu altı partinin ittifakla ve oy birliğiyle üzerinde durduğu husus ülkenin bölünmez bütünlüğü, bayrağımız ve bu ülkenin demokratik yarınlara oluş, o, o, ina, demokratik yarınlara olan inancı. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanı başta olmak üzere onun talimatıyla e, söylem geliştiren e, ve sahada devletin olanaklarıyla, e, maaşlarıyla, harcırahlarıyla, onlarca danışman, devletten maaş alan danışmanlarıyla bizimle yarışan e, bakanları, ki Mehmet Muş biliyorsun Samsun'da D S İ'de konaklıyor.
Evet. Hı hı.
E, D S İ'de bir katı kapatmış. Hepsi benzeri dili kullanıyorlar. İşte Çiğdem Karaaslan'ın geçen gün bir yerde söylediğini duyuyoruz. Yani hepsi standart. Yani biz sizi daha mutlu, daha refah e, hale getireceğiz. Yaşamınızı kolaylaştıracağız. Özlük haklarınızı iyileştireceğiz. Hukuku getireceğiz, adaleti getireceğiz demiyorlar. Çünkü yok ettiler bunlar. Geriye bir tek şey kaldı.
E, muhalefeti olmayan şeylerle suçlamak. Muhalefetin dini bayrağı yoktur söylemi ama gerçek olan bir şey var. Ne biliyor musunuz? Bir, Hüdapar Millet İttifakı'nın ittifak ortağıdır. Hüdapar'la ortaklık kurdunuz. Bu ortaklık gereği de daha seçim gelmeden seçimi kaybedeceğinizi bildiğiniz için Hüdapar'ın askeri kanat sorumlusu, Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusu yetmiş bir yaşındaki şahsı tırnak içerisinde, tıptaki karşılığı tam olarak nedir bilmiyorum ama tırnak içerisinde kocama gerekçesiyle affettiniz. Bu adam oğluyla beraber kendi evinin bodrumunda üç kişiyi domuz bağıyla vahşice öldürüp kendi evinin temeline gömüp üstünü betonlayan şahıstır. Siz bu adamı affettiniz. Niye affettiniz seçimden önce? Çünkü seçimi kazanamayacağını biliyorsunuz. Kazanamayacağınızı biliyorsunuz. Hizbullah'a ve Hüdapar'a dolaylı olarak verdiğiniz söz nedeniyle bu teröristi affettiniz. Bu kadar kesin, bu kadar net. Yani gerçek Hüdapar'la yapılan ittifak, Hüdapar'ın Hizbullah'la olan organik bağı, gerçek olan Hizbullah askeri kanat sorumlusu teröristin affedilmesi, yalan olan da e, Millet İttifakı'na ve muhalefete yaptığınız suçlamalar. Evet.
Peki, eee, geçtiğimiz günlerde şimdi videoyu da hazırlıyor arkadaşlarımız. Bir Samsun'da bir sokak röportajı vardı. Bir AK Partili seçmen ilginç bir yanıt veriyor ve yanıt zaten sosyal medyada da e, T T olup gündeme geldi. Öncelikle dilerseniz bir videoyu izleyelim.
Eşim devlet hastanesinde çalışırken e, sigortada ben çocuğumu gösteriyordum. Birimiz bir kuyrukta, birimiz ve doktor beni azarladı. Hadi dedi, yürü dedi, git fakültede uğraş dedi. Böyle bir muamele görüyorduk. Şu an biz doktor dövüyoruz. Şu an doktorları beğenmiyoruz, doktor dövüyoruz. O rahatlığı. Da bunun ötesi ötesi yok.
İlginç ifadeler, ilginç söylemler, korkutucu ifadeler daha doğrusu.
Ya ben bunu izledim ama ben bunu izledim.
Yani bir doktorlar. Hı hı.
Başka bir şehirde yaşıyor zannediyordum.
Evet, maalesef Samsun.
Bu şahısla aynı şehirde miymişiz biz?
Evet, maalesef Samsun'da.
Yani ben kendi adıma da kaygılıyım ya. Ya hani doktorlar için kaygılanmayı bıraktım, kendi adıma kaygılıyım.
Evet.
Sokakta bu, bu şahısla mı geziyormuşuz biz? Bu, bu, aynı kentteymişiz. Samsun olduğunu bilmiyordum.
Maalesef.
Yani gerçekten üzüntüm bir kat daha arttı. Ee, e, konuşan şahıs e, maalesef e, muhalefetin Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımaya çalışan e, bütün e, akademik odaların, partilerin söylemlerine kulaklarını tıkamış.
E, maalesef A K P'nin propaganda makinasının, A K P'nin gerçek bakanlığının tepeden aşağı bütün televizyonlardan, baskı altına aldığı basın yayın organlarından tepeden aşağı boca ettiği propaganda makinasının içerisinde aklını, beynini bir biçimde bana sorarsanız kiraya vermiş. E, içindeki şiddet duygusunu e, toplumun en saygın meslek kesimlerinden biri olan ve gerçekten e, akademik odalar içerisinde e, lisans diploması alması en zor olan e, ve belki de e, yetiştirilmesi topluma en pahalı olan, mali açıdan en pahalı olan ve bu toplumun e, en parlak beyinlerinin, en çalışkan öğrencilerin, en disiplinli öğrencilerinin çoğunluk olarak seçtiği bir meslek dalına, bizi sağlıklı yaşatmaya çalışan, sadece bireylerin değil toplumun sağlığını düşünen bir meslek grubuna maalesef e, şiddet göstererek kendini rahatlatan, yani geçim derdini unutmuş, bu ülkenin geleceğini unutmuş, e, beslenme, gıda vesaire her şeyi unutmuş, doğalgazı unutmuş, elektriği unutmuş, soğanı patatesi unutmuş, doktor döverek teselli olan bir seçmen kitlesi yarattı A K P.
Evet. Hı hı.
A K P kendi seçmen kitlesiyle övünebilir. Gerçekten övünebilir. Sokakta nadiren de olsa bunlarla biz de karşılaşıyoruz. Ee, yani dönüştürmek için e, sayılı günler var. Hani seçime şu anda dokuz gün kaldı.
Hı hı.
dokuz günde bu tür seçmenlerin dönüştürülebilme, kazanılabilme ihtimali maalesef yok. Maalesef yok. O yüzden bunlarla karşılaştığımız zaman enerji sarf etmiyoruz. Kayıt altına alıyoruz. Ee, on beş Mayıs'tan itibaren hem mecliste Millet İttifakı çoğunluğu sağlayacak, muhalefet partileri çoğunluğu sağlayacak. Sadece Millet İttifakı'yla da değil, muhalefetin diğer unsurlarıyla.
Hı hı.
Hem de e, Millet İttifakı'nın adayı Sayın Genel Başkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçildikten sonra parlamenter sisteme dönene kadar ve parlamenter sisteme dönüldükten sonra da bu insanlarımızın yeniden akıl, vicdan ve ahlak çerçevesi içerisinde temel insan hakları, insana saygı çerçevesinde kazanılması için çaba sarf edeceğiz. Başka yapacak bir şey yok şu anda.
Evet, şimdi günlerdir sahadasınız, Samsun'u ilçe ilçe dolaşıyorsunuz, halkla iç içesiniz. Biraz da bu atmosferden bahsedelim istiyorum. Vatandaşların talepleri neler, beklentileri neler, yaklaşımı nasıl, o atmosferden birazcık bahsedebilir misiniz bize?
Ya önce şunu söyleyeyim. Ee, Samsun'un yani sadece A K P iktidarından kaynaklanan e, insanların yoksulluğu, fakirliği, beslenme sorunu, gelecek sorunu yok. Yani sadece bununla sınırlı değil.
Hı hı.
Samsunluların benim gördüğüm kadarıyla Büyükşehir Belediye Başkanı sorunu var.
Samsunluların çok ciddi olarak Büyükşehir Belediye Başkanı sorunları var. Bunu bir kenara not alalım. Bunu biz Vezirköprü'de Muhtarlar Derneği'nde gördük, yaşadık ve günlerdir de paylaşıyorum. Bunu biz e, Bafra'nın köylerinde yaşadık. Bunu biz e, gene Bafra'nın Asar'ında, Esençay'ında yaşadık. E, yerel seçimlerde muhalefet partilerine ağırlıkla oy verdiği belirlenen köy diyorum ama köy yani artık mahalle deseniz de gerçeği değiştiremezsiniz.
Hı hı.
Köylerimizde yol sorunu var. Altyapı sorunu var. Bunun ötesinde iki örnek de vereceğim. Örneğin Esençay'a gittik. Esençay'da Esençay'ın kanalizasyonunun hala vahşi biçimde Esençay'ına döküldüğünü, bunun için defalarca uğraştıkları halde Büyükşehir Belediye Başkanı'na dert anlatamadıklarını, yol sorunu olduklarını, Asar'da aynı şeyin olduğunu, Kuru Gökçe'de, e, Doğanca'da benzeri sorunların yaşandığını vatandaşlar bize ilettiler, iletiyorlar. Bunun dışında ağırlıklı olarak, ezici olarak e, A K P'ye oy vermiş Vezirköprü'nün birçok köyünün yol sorunu olduğunu bizzat sahada e, yaşayarak gördük.
Hı hı.
Yol problemini dile getirmek için bir ay Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan randevu alamayan ve çat kapı yaparak makama giden Muhtarlar Derneği Başkanı ve yanındaki dört muhtarın makamdan kovulurcasına gönderildiğini, e, muhtarlar giderken de peşlerinden özel kalemine, Sayın Belediye Başkanı'nın özel kalemine bunları bir daha böyle içeri alma talimatı üzerine tartışma çıktığını bize kendileri ifade ettiler. Dolayısıyla kent merkezinde yaşayan birisi olarak milyonlarca liramızı gömdükleri, akıllı olduğunu iddia ettikleri kavşaklarla, bizden çaldıkları yeşil alanlarla, çözemedikleri toplu ulaşım sorunumuzla, yani ne sayarsanız sayın, daha birçok şeyi sayabiliriz.
Hı hı.
Bu kentin sadece A K P'nin genel iktidarından, saray rejiminden değil, bu kentin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda çok büyük sorunu olduğunu insanlar bize anlatıyorlar. Bu bir. Bu bir. Yani sonuçta bu kentin halkı kibir abidesi olmuş belediye başkanından, kibir abidesi olmuş milletvekillerinden, kibir abidesi olmuş bakanlarından yaka silkiyor.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi, bunu her yerde söylemedim ama ilk defa burada söyleyeceğim.
Buyurun.
K H K'lılar kesiyor yolumuzu. Pırıl pırıl gençler, polis okulu öğrencileri, astsubay öğrencileri, öğretmenler, pazarda tez, yani, yani gerçekten söylerken duygulanıyorum. Ee, dün değil evvelki gün gene pazar yeri geziyoruz Alaçam'da. Ee, karşılaştık vatandaşla. Ee, başında hani bizim papak tabir ettiğimiz geleneksel e, şey, yaşlıca herhalde yetmiş yaşlarında falan bir amca.
Hı hı.
Kurtarın bizi falan diye başladı. Ee, ben de hani böyle bir sıcak ilişki olunca sohbeti sürdürme tercih ettim. Ee, neyden kurtaralım seni dedim amca. Hani mesela senin önceliğin ne? Hani e, zannettim ekonomi diyecek.
Hı hı.
Memur olan oğlu bir bankaya para yatırdığı için işten atılmış. yedi yıldır, altı yıldır hukuk mücadelesi verdiğini anlattı bana. Başka bir şey gene e, Doğanca'da, Kuruçay'da biz böyle hani konuşmaları yapıyoruz. Tam ayrılacağız. Böyle koluma girdi genç.
Hı hı.
Özel olarak görüşebilir miyiz? Şeylere görünmek istemiyor. Hani bizim fotoğraf makinamıza, kareye girmek istemiyor. Buyurun.
Hı hı.
Ben dedi e, Boyabat'ta okudum. Boyabat'ta dedi Milli Eğitim'in, yani K, K, şeyin Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurdu yoktu. Milli Eğitim'in onayladığı, Milli Eğitim'in izin verdiği bir yurtta kaldım. O yurtta kaldığım gerekçesiyle de askeri okuldan atıldım. Madem dedi burası suç yuvasıydı, niçin buranın açılmasına izin verdiniz? Gene başka bir şekilde polis okulu öğrencisi mahkemeyi, davayı kazandığı halde eğitim hakkı yeniden elde edememiş. Ya bunun gibi e, adalet mağdurlarıyla sahada karşılaşıyoruz.
Çok fazla örnek var, değil mi?
E, hangi ilçede olduğunu unuttum şimdi. Şu her gün dolaştığımız için tezgahları karıştırıyorum. Bir öğretmen, e, kadın öğretmen e, meslekten ihraç edilmiş, beraat ettiği halde, yani kanuni olarak somut suç teşkil edilmemiş.
Hı hı.
O da Yakakent'teydi, hatırladım şimdi.
Hı hı.
Hakkında somut suç teşkil edilmemiş, mahkemelerde beraat etmiş insanların halen mesleklerine başlatılmadığını, hani taş yesinler diyorlardı ya, hala taş yemeye mahkum edildiklerini ama insanların namusuyla, alın teriyle pazarda, pazar tezgahında bahçesinden topladığı maydanozu satarak veya doğal alanda topladığı kaldırık otunu satarak geçinmeye çalıştıklarına şahit oluyoruz. Bu insanlara sözümüz var. Bu insanlara şunu söylüyoruz. Hak, hukuk, adalet yerini bulacak. Eğer hakkınızda e, tesis edilmemiş, somut delillere dayalı bir hukuk kararı yoksa, yani suçluluğunuz somut delillerle sabitlenmemişse, bu devlete karşı ihanet etmemişseniz, bu devlete karşı bir suç işlememişseniz, görev ihmali yapmamışsanız, görevi kötüye kullanmamışsanız mutlaka ve mutlaka hak, hukuk, adalet yerini bulacak ve haklarınız size iade edilecek.
Hı hı.
Bu zaten Millet İttifakı'nın ortak mutabakat metninde de yer alıyor. Bunu da sizin aracılığınızla söylemiş olayım.
Evet.
Bir de gene beni çok etkiledi. Şimdi hani biz de ister istemez sosyal medyadan hani çalışmalarımızı yansıtmaya çalışıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki.
Hani bazen de böyle hani yani ben gerçekten samimi bir insanım. İnsan davranışlarında hani e, samimiyeti ön plana koyuyorum.
Hı hı.
Yani e, vücut dilimiz de onu gösteriyor zaten. Hani Böyle bir seyyar e, el arabası düşünün, cam mekanlı.
Kesinlikle.
Simit var. Yani arabanın yarı kısmında simit var, yarısında da halka tatlısı var. Gene pazar yerinde şey satıyor. Ben de hani pazar yeri olduğu için satışların iyi olması lazım. Yani ilçenin pazarı.
Hı hı.
Gene Alaçam'da oldu bu. Ee, işler nasıl abi dedim. Ee, hayırlı işler diliyoruz. Abi dedi işler çok kötü. Ya pazar yani işte. Hayırdır dedim. Kaç lira tatlı? beş lira dedi şu halka tatlısı. Hani normalde e, bazen şey yapıyorum. Hani öğleden sonra olsa kan şekeri yükselsin diye alıp yediğim oluyor ama o saatte de hani sabah erken saatte ben de almayı tercih etmedim.
Hı hı. Hı hı.
E dedim ya niye hani niye işler kötü abi yani beş liraya insanlar tatlı yer yok dedi ya yok. Ben de dedi pazarlık yapıyor. Yarım tatlı istiyorlar iki buçuk liraya. Yarısını bölüp verir misin diyorlar. İki buçuk liraya simidin yarısını istiyor dedi tezgahtaki insan, pazardaki insan. Hani, hani biz soğan, patates falan diyoruz ya.
Hı.
İnanın soğana patatese kalmadan daha iki buçuk lira düzeyinde sorun var. İki buçuk lira düzeyinde.
Kesinlikle.
Bir sent, bir sent için sorun var. Bir sent, bir euro sent şu anda insanların sadece o anda kan şekerini yükseltmek için ihtiyaç duydukları şey bir sent. Bir sente mahkum ettiler bu insanları. Bir sente. Başka ötesi yok bunun. Gerçek olan bu.
Hazır bu konuya girmişken e, Türkiye'nin kaynak sorununa da değinelim. Var mı böyle bir sorun? Yani bu ekonomik buhrandan nasıl çıkar ülke?
Ya e, önce şunu söyleyeyim. Hani sonuçta biz yerelde siyaset yapan, e, daha çok enerji politikaları üzerine, çevre politikaları üzerine, bilişim teknolojileri ve bilişim politikaları üzerine hani uzmanlığımızı geliştiren, okuyan, araştıran, yazan, çizen, politikalar üretmeye gayret eden, siyasetimizi de emekten yana, halktan yana, doğadan yana bir çizgiyle belirleyen birisiyiz.
Evet.
Söylediğiniz şeyin e, hani çerçevesi çok geniş. E, Bay Kemal'in tahtasını takip ediyorum bir öğrenci olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bir öğrenci olarak Bay Kemal'ın tahtasını takip ediyorum. Beşincisi yayınlandı eğer kaçırmadıysam. Bay Kemal o tahtada adım adım bu ülkenin ekonomik kurtuluşunu anlatıyor. En son petrokimya e, altyapısıyla ilgili neler yapacağını anlattı. Bay Kemal ülkeye uygun şartlarda e, yabancı e, yatırımların nasıl çekileceğini anlattı. Bay Kemal özellikle Anadolu'da yeni sanayi üslerinin nasıl kurulacağını anlattı. Bay Kemal tarımla ilgili projeleri anlatıyor. Dolayısıyla e, gerçek olan şu, hala A K P iktidarında da bu ülkenin aslında kaynak sorunu yok Nevin Hanım. Bu ülkenin sorunu eldeki kaynakların kim için kullanıldığı, kim için kullanılacağı, kim için kullanılacağı. Sadece bir örnek vereyim size. Hepimiz elektrik faturası ödüyoruz değil mi?
Hı.
Tabii ki.
Elektrik faturası öderken şunu aklımızda tutalım. Kullandığımız elektriğin yüzde seksenden fazlasını özel sektör üretiyor. Kullandığımız elektriğin yüzde yüzünü özel şirketler dağıtıyor. Kullandığımız elektriğin yüzde yüzünü özel şirketler bize pazarlıyor, satıyor. Tamam mı? Ve biz o faturalarımızdaki ödediğimiz her bir kuruş, yani bir kuruşluk bir bedel, elektrik faturasındaki bir kuruşluk bedel toplam faturalarda tam iki buçuk milyar lira ediyor. Tamam mı? Elektrik burada. Yani bir kuruşun Türkiye toplamındaki karşılığı iki buçuk milyar lira. Kaynak soruyorsunuz da kaynağa geliyorum işte.
Hı hı.
Doğalgaz faturası ödüyor insanlar. Sanayi, bütün herkes doğalgaz faturası ödüyor. Bu ülkenin yıllık tüketilen doğalgaz miktarına bakıldığı zaman, bakıldığı zaman bir metreküplük bir doğalgazda bir liralık bir artış beş yüz elli milyon liraya tekabül ediyor. bir lira, bir lira doğalgazda. O yüzden bu ülkenin aslında bu anlamda bakıldığı zaman A K P iktidarının kendi sermaye yandaşlarıyla birlikte kaynak sorunu yok, onların kaynak sorunu yok. Çünkü biz ödüyoruz zaten. Sen, ben, biz, biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında, iki bin yirmi iki yılının üç yüz altmış beş günü biz aslında ödediğimiz faturalarla, sadece iki fatura söylüyorum, daha fazla bir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Sadece ödediğimiz iki faturayla aslında biz bu seçimi, A K P'nin bu seçim makinasını, Mehmet Muş'un harcırahını, Mehmet Muş'un maaşını, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Samsunlulara miting alanına toplayan toplu ulaşım araçlarının parasını siz ödediniz Nevin Hanım, hem de ben ödedim Mehmet Özdağ olarak. Kaynak sorunu yok. Kaynak sorunu Cumhurbaşkanlığına alınacak on altı uçak için kullanılırsa ciddi bir problem. Beşli çeteye, Cengiz'e, Limak, Kolin, Kalyon vesaire gibi Türkerler gibi kayrılmış şirketlere aktarılırsa bir sorun. Ziraat Bankası'nın kaynakları eğer Demirören grubuna aktarılırsa bir sorun. Halkbank'ın kaynakları esnafa aktarılmak yerine kayrılmış şirketlere aktarılırsa bir problem. Anlatabildim mi? O yüzden benim sizden istirhamım ve bizi izleyenlerden istirhamım, ne olur Bay Kemal'in tahtasını takip edin.
Hı.
Ben öğrenci olarak takip ediyorum, tavsiye ederim.
Peki, e, buradan da devam edelim. Hani kamusal kaynakların özelleştirilmesi noktasına da birazcık değinelim isterseniz. Yani halkın en temel ihtiyaçlarının dahi özelleştirilmesi belki de hani bizi e, bu noktaya getirdi. Bu konuda siz neler söylemek istersiniz? Hmm.
Aslında e, çok e, önemli bir konuya temas ettiniz. E, sizden istirhamım e, bu konuyu bir programda biraz daha enlice, hani ana konu olarak geçelim ama hızlıca şunu söyleyeyim.
Hı hı. Tabii, tabii. Hı hı.
Biliyorsunuz e, özelleştirme çalışmaları e, özellikle bin dokuz yüz seksenden sonra e, Özallı yılların başından itibaren toplumumuza e, uluslararası sermayenin e, ve e, tercihiyle, Türkiye'ye dayatmasıyla e, özel iletişim, özel girişim iyidir, kamu girişimciliği hantaldır, verimsizdir.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Hizmet kalitesi düşüktür diye pazarlaması yapıldı.
Evet.
O pazarlamadan sonra önce devletin Sümer Bankı, Et Süt Kurumu, sonra da iş temel altyapı şirketlerine, enerji altyapısına, Türk Telekom'un satılmasıyla telekomünikasyon altyapısına, sonra devamında sağlığın özelleştirilmesine, eğitimin özelleştirilmesine, güvenliğin özelleştirilmesine, bütün alandaki yani devletin temel görevlerini ifa ettiği sağlık, eğitim, güvenlik, haberleşme, beslenme, tarım, tarım da dahil.
En, en temel ihtiyaç.
Bütün, bütün alanlarda yukarıdan aşağı özelleştirme elbisesi zorla deli gömleği gibi bize giydirildi. Gelinen nokta, gelinen nokta enerjide dünya ortalamasının neredeyse iki katından fazla para ödüyoruz. Gıdadaki enflasyon oranımız dünya ortalamasının iki katından fazla. Açlık sorunu yaşıyoruz. Beslenme problemi yaşıyoruz. Haberleşme konusunda e, internet altyapımız kötü. Fiber optik kablo ağ uzunluğumuz benzer ülkelerin yaklaşık onda biri. Onda biri. Dolayısıyla özelleştirmeyle geldiğimiz yer, özelleştirme bizi karanlığa mahkum etti. İletişimsizliğe mahkum etti, açlığa mahkum etti. Şimdi gelinen noktada şu, A K P ne yaptı biliyor musunuz? Son üç yılda pandemiden beri. Pandemide gelişmiş dünya ülkeleri kendi vatandaşına e, bedava kredi verirken, hayatta kalsınlar diye kendi esnafına, kendi çalışanına destek sağlarken A K P bizden İ B A N istedi. Tamam mı? İkincisi, depremde hayatta kalanlara beslenmeleri için bizden kahvaltılık istedi A K P. Özelleştirmede gelinen nokta ne biliyor musunuz? A K P sadece bu enerji eğitimi falan özelleştirmedi. A K P sizin ve bizim dayanışmamızı da özelleştirdi. Kızılay üzerinden. Kızılay üzerinden dayanışmayı bile özelleştirdi. A K P artık bizim kanlarımızı ameliyat masasında acil ihtiyaç duyan hastalara satar hale getirdi. A K P artık depremde canını bir şekilde kurtarmış ama ve lakin barınma sorunu olan insanlarımıza çadır sat-, satılacak hale getirdi bizim dayanışma duygularımızı. Dolayısıyla şu anda bu özelleştirmede hani oyunlarda vardır ya, üst level, daha bunun üstü yok, daha bunun üstü, bunun üstü bir seviye yok özelleştirmede.
Hı hı.
İnsanlığımızı özelleştiriyor. Vicdanımızı özelleştiriyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden A K P'nin getirdiği nokta, özelleştirmeyle getirdiği nokta şu. Bizi izleyenler dahil. A K P'nin gözünde artık vatandaş yok. Yurttaş yok. Yurttaş demek eşit insan demek. A K P'nin gözünde böyle bir şey yok. A K P'nin gözünde artık A K P kenarda komisyonunu alan, tamam mı? Komisyonunu alan bir tarafta kayrılmış çok güçlü şirketler, kontrolsüz, her türlü yasal zırha bürünmüş, devletin polisi, jandarması tarafından, kamu görevlileri tarafından korunan şirketler.
Hı hı.
Diğer tarafta da bütün savunma argümanları elinde alınmış müşteriler. Siz, ben, bizi izleyenler. O müşteriler de ikiye ayrılıyor. Fakirler ve zenginler. Ortası yok. Herkes buna göre on dört Mayıs'ta oy kullansın. Değiştirmemiz gereken gerçek bu. on dört Mayıs'ta bizim geleceğimiz için, on dört Mayıs'ta bizi yeniden yurttaş yapmak için, eşit yurttaşlar yapmak için Millet İttifakı'na ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na desteklerinizi bekliyoruz. Bu gerçekten hayat memat meselesi artık. O nedenle önce Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı olarak listesinde bulunmaktan onur duyduğum partime ve partimle birlikte Millet İttifakı'nın ortak paydaşlarına bütün seçmenlerimizin desteğini istiyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyorum çalışmalarınızda. Hoşça kalın.
İyi yayınlar diliyorum, sağ olun.